Bonzai nedir? Bonzai sentetik uyuşturucu olarak bildiğimiz bir maddedir. İnsan vücudunda beyne işleyerek uyuşturduğu ve kimyasal olduğu için zararlarının da kat kat fazla olduğu bir maddedir. Bonzai olarak adlandırmakta olduğumuz yeni nesil bu uyarıcı madde genel olarak uluslararası polisiye literatürde spice adı altında tanımlandırılmaktadır. Ülkemizde kullanımın hızla artmakta olduğu bu uyarıcı madde üretiminde sıklıkla kullanılan bonzai ağacının yaprakları sebebi ile bonzai adını almıştır. En önemli husus burada kurutulan madde olarak herhangi bir başka bitkinin yapraklarının da kullanılabiliyor olmasıdır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Sovyetler Birliği tarafından nörolojik hastalıkları, epilepsi, alkol yoksunluk sendromunu tedavi etmek için geliştirildi. Bir benzodiazepin türevidir. Santralde GABAerjik etkili hipnosedatif ilaçtır. GABA A reseptörlerinin alosterik aktivatörüdür. Uyuşturucudur, psikostimülan değildir. Etkileri: öfori, amnezi, koordinasyon kaybı, uyuşukluk, konuşma bozukluğu, ataksi, yüksek dozlarda, delirium ve psikoz. Bonzai eroinden daha tehlikeli olup kullananları direkt ölüme götürebilir. Bonzai, sentetik cannabinoid ismi altındaki birçok maddeden oluşur. Tamamen kimyasal bir uyuşturucu olan bonzai, bir kereden bir şey olmaz düşüncesiyle kullanan gençleri pençesi altına alır ve bağımlı hale getirir. Bonzai eroinden daha tehlikeli. Bonzai beyin hücrelerinde kısa sürede büyük hasarlara neden olurken, genetik yatkınlığı olan kişilerde şizofreni benzeri etkiler meydana getirir, hatta ölümlere neden olur. Dikkatli olun ve çocuklarınızı koruyun. Bu maddenin inanılmaz derecedeki bir bağımlılığı vardır. Bunu bir kez kullanan biri bir süre sonra tekrar beynin verdiği bir istekle kullanmak isteyecektir. Uyuşturucu madde içerikli olan ve kullanımı esnasında insan metabolizmasına çok zararları dokunan bonzainin tamamen uyuşturucu maddeden ve bazı bitkilerin yapraklarına karıştırılarak elde edildiği bir maddedir ve kullanıldığında vücutta özellikle beyinde yüzlerce hasara neden olabilir. Sentetik kannabinoid bonzai.
Gençleri bu hale getiren yine bonzai. Şişli'de bonzai adı verilen sentetik uyuşturucu madde kullanırken kalbi sıkışan iki genç merdivenlerde yığılıp kaldı. Uzun süre yerde baygın halde yatan gençler bölgeye sevk edilen sağlık görevlilerinin yoğun çabasıyla hayata döndürüldü. İki genç daha sonra hastaneye kaldırıldı. İki arkadaştan birinin durumunun ağır olduğu ifade edildi.
Ne içtiniz lan? Gözlere bak. Kıpkırmızı.
Ne içtiniz oğlum siz? Bonzai içtiniz değil mi? Sigaranın ucu da kulağımda zaten. Kendinizi bu yaşta bitiriyorsunuz böyle. Yakışıyor mu? Ha? Şu an yolda yürüyemiyorsunuz.
Haklısın abi. Yok biz işte bu.
Ha?
Bununla uğraşıyoruz bununla.
İşte bak arkadaşına bak ne hale gelmiş. Yani az önce yolda yürüyemiyordunuz. Arkadaşınız taşıyordu. Şimdi polis gelse bu şekilde sizi görse, bu uygulama yapsa ne yapacaksınız? Ne diyeceksiniz? Gençliğinizi bu şekilde bitiriyorsunuz. Yakışıyor mu size?
Benim üç tane dosyam var.
Aslan gibi delikanlısınız.
Benim üç tane dosyam var abi.
Üç tane dosyam var bak bu yaşta. Duramıyor, duramıyor baksana.
<laughs>
Duramıyor yani kafasını birazdan vuracak taşa duvara.
Oğlum. Bak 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 çocuklara bak.
Kendi
Lan misafir gelmiş kalk. Oğlum ayıp lan.
bak adam gelmiş bak adam. Bir de bak.
Ayıp oğlum ayıp.
İkiz olacaksınız diyor.
Sana dedim ki almayın bizim ikizleri. Almayın, almayın.
İkinci sigara içmeyecektiniz değil mi?
Almayın almayın.